desem ki vakitlerden bir Nisan akşamıdır. Rüzgarların en ferahlatıcısı senden esiyor. Sende seyrediyorum denizlerin en mavisini. Ormanların en kuytusunu sende görmekteyim. Senden kopardım çiçeklerin en solmazını. Toprakların en bereketlisini sende sürdüm. Sende tattım yemişlerimin cümlesini. Desem ki, sen benim için hava kadar lazım, ekmek kadar mübarek, su gibi aziz bir şeysin. Nimetten sin, nimetten sin. Desem ki, inan bana sevgilim inan, evimde şenliksin. Bahçemde bahar ve soframda en eski şarap. Ben sende yaşıyorum sen bende hüküm sürmüşsün. Bırak ben söyleyeyim güzelliğini rüzgarlarla nehirlerle kuşlarla beraber. Günlerden sonra bir gün şayet sesimi fark edemezsen rüzgarların nehirlerin kuşların sesinden bil ki ölmüşüm. Fakat yine üzülme müşteri ol. Kabirde böceklere ezberletirim güzelliğini. Ve neden sonra tekrar duyduğun gün sesimi gök kubbede hatırla ki mahşer günüdür. Ortalığa düşmüşüm seni arıyorum.